Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle Minecraft'ta nasıl X-Ray modunu modsuz bir şekilde, yani nasıl duvardan içeri bakıp e, boşlukları, daha doğrusu madenleri görebileceğinizi göstereceğim şimdi. Bize lazım olanlar e, torch atayım. Stone yani taş, sticky piston yapışkan piston, e, bla, bla, neydi lan onların adı? P işte pressure plate, basınç plakası, e, redstone ve e, redstone aldık. Hı. Hemen onu da alayım. E, adını unuttum. Ya adını ha glowstone, ışık taşı. Şimdi arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken şöyle hop hop şöyle e, koymak. Sonra bunun önüne bir ışık taşı koyuyorsunuz. Ee, ondan sonra şöyle arkası, e, şunun arkasına şöyle getiriyorsunuz bunu böyle. Pardon bir dakika, şöyle gel, geriden çekeyim diyeceğim de gıcık oldum şuna. Evet. O şöyle getireyim. Basınç plakasını koyduğumuzda şöyle arkası dolu olsun. Arkadaşlar e, arkasının dolu olması gerekiyor çünkü buraya bastığımızda kafamız içeri girecek ki bütün madenleri göreceğiz. Niye çalışmadı lan? Fail oldum. Fail oldum gerçekten. Öf be, öf be. Bir videomda fail olmayayım lan. Şimdi oldu mu? Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün lavları görebiliyorum. Bakın. Mesela şurada madenler var. Oo. Oradaki de, evet diamond gördüm. Tam şu. Şuradaki maden, Allah cezanı yanlış. Lan. Evet arkadaşlar bence bunu yapan, yani bulan kişi güzel mantıkla bulmuş bence. Onu kutluyorum. Mesela burada çok güzel mantık yani. Glowstone ama glowstone'la glowstone'dan başka acaba başka şeyler olur mu? Hayır, olmuyor. Anlamadım neden sadece glowstone'un olduğunu anlamak değil, boş ver. Arkadaşlar güzel mantık olmuş ve bunu sevdim. Ee, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Herkese iyi günler. Lan tüh, Allah cezanı, video kapat.